Kıymetli hocam, günümüzde birçok e, ismi pet shop deniliyor işte. E, hayvan yemi satılıyor ve de hayvanlar satılıyor burada. E, ev hayvanları.
Ne deniyor ona?
Pet shop diye biliyorum, yanlış değilse.
Pet shop. Tamam.
E, bunlar e, içinde domuz eti, domuz yağı gibi domuz ürünleri bulunan kedi, köpek maması satmak, bu ürünlerin ticaretini yapıp bunlara kazanç elde etmek caiz mi?
Şimdi şöyle, yani hayvanların yediklerinde, yani hayvanlara şu helaldir bu haramdır denmez. Yani mesela bir insan yaban domuzunu avladı, efendim, ondan sonra köpekler onu yedi. Köpeklerin yemesinden bunu men etmeye gerek yok. Yani köpeğe haram değil yani şimdi. Veyahut da bir ayı mesela öldürdü. Orada bulunan kediler, köpekler efendim yani bunlar oradan o ayıyı yiyorlar. Yani hayvanlara böyle bir helal ve haram kavramı hayvanlar için yok. Yani hayvanlar şunu yiyebilir, bunu yiyemez meselesi. E bundan dolayı mesela kitaplarda şöyle bir mesele var. Bir kuzu, yani bir koyun, bir kuzu e, domuzdan süt emse. E, Allah Celle Celaluhu kuzunun etini helal kılmıştır. Onun için yani kuzu ne yedi ne içti diye bize araştırın denilmiyor. Mevla Celle Celaluhu onu helal etmiştir. Biraz farklı bir şey söyleyeceğim. Efendim e, mesela e, bir elma, elmanın e, dibine, yani ağaç, elma ağacının dibine gübre atılıyor. Hayvan e, efendim posası atılıyor. Veya oradan diyelim ki pis akıntı, hani affedersin lağım suyu akıyor. Efendim neticede köklerden besleniyor. Allah sonsuz kudret sahibi orada kendisine ait olan alıyor. Kendisine ait olmayan o kabukları böyle kalkar. Bazı ağaçların kabukları böyle efendim normal ağaç dümdüzdür. Bazılarının kabukları böyle kalkmış. Kendisine ait olmayan yabancı madde geldiği için onu absorbe ediyor, atıyor onu. He, mesela yani normalde mantıken o elma efendim biraz pis ortam olduğu için affedersin pis kokması gerekiyor. Ama yine elma <laughs> billur gibi elma. Yani genel olarak Allah Celle Celaluhu insanların dışındakilerini mükellef tutmamış. Yani burada mesela şimdi orada bahsettiğiniz farklı karışımlarda efendim kediye efendim e, veyahut da işte beslediği hayvanlara, e, e, tavuğa yem yapılıyor. Şimdi köpek demiyorum bak, özellikle köpek ismini kullanmadım. E çünkü köpeğin bu şekilde evde veyahut da beslenmesi dinimizde haramdır. La tedhulul melake fi beyti suvarun ve la kelbun. Bir evde resim varsa, bir evde köpek varsa oraya melek girmez. Eve rahmet meleğinin girmediği yerde de huzur olmaz. Mevla'nın rahmeti tecelli etmez. Efendim iman halis kalmaz. Rahmet melekleri gelmez.
Yani mesele basit değil. Bu burada e işte niye böyle, niye şöyle? Onu ben bilmem. İman ehliysen mesele budur. İman ehli olana din diyor ki altın efendim ve ipek erkek kullanamaz. Ya adam efendim itiraz ediyor. İman ehli nedir bunlar? İnançlı bir insanadır bunlar. Yani yani adam kendisine göre bir yol tutturmuş. O kendi kararıdır. Onu ben bilmem. Ancak burada yani Hristiyanlığın hükümlerinden ben mesul değilim. Kabul etmiyorum zaten. Şimdi onun için bir insan da eğer İslam dairesinde Allah muhafaza bütün de reddetmişse bu dediklerimden de alınmasın yani. E niye bunlar böyle? Bakıyorsunuz adamın İslam'la alakası olmayan birisi kalkıyor bir, bir şey söylüyor. Ya bir defa insanlıkta, dinden demiyorum, insanlıkta hakaret diye bir özgürlük yoktur. Yani bu, bu, bu manada dikkatli olmak lazım. Onun için biz inanç, e, iman ehli insanlar için meseleler mütalaa edilmiş, Rabbimiz hükümlerini koymuş, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıklamış, müçtehit ulema anlaşılır hale getirmiştir. Biz de bunları naklediyoruz. Şimdi bunun son, sonucu olarak bir köpek efendim e, mam, mamadan hani yemden açıldığı için bunu da söylemekte zaruret görüyorum. Evde saklanmasının asla bunun caiz tarafı yok. Yani bir köpeğin evde saklanması, korunması veya beslenmesi durumunda Uhud Dağı kadar sevabı azaltır evde. Uhud Dağı kadar sevap azalır. Yani bu işin şakası yok yani. Bin lira kazanıyorsun, on bin lira zarara giriyorsun. Bin lira kazanıyorsun, on bin lira zarara giriyorsun. Böyle efendim o işletmeyi öyle çalıştırıyorsun. Ömrün böyle gidiyor. Yani bir, bir gram sevap kazanıyorsun, on gram günah kazanıyorsun. Ahirete gidince de efendim feci bir şekilde meyus bir duruma düşürülmüş olur. Benden söylemesi. Onun için yani burada köpek, av köpeği bahçede beslenir. Efendim sürü köpekler olabilir. Veya adam bahçede köpek beslemek istiyor. Besleyebilir. Bahçede besler. Sıkıntı yok. Yani adam diyor ki ben bahçemde köpek olsun, olabilir. Bahçede olur. Evde olmayacak. Ev, din, evde istemiyor. Evde olmasını istemiyor. Yani bunun birçok efendim şeyleri var. E, bu manada sonuç olarak yani bir insan hayvan yemlerini efendim şimdi genel konuşalım. Kedi olsun, köpek olsun, farklı canlılar olsun, kuşlar olsun. Bunlara efendim haramlılık yoktur. Yani onlar için bir ürün şu ürünü yiyemez diye bir haram tayin edilmemiştir. Ancak e, sağlığa da dikkat etmek lazım.
Bunu sattığı için kazancı
Hayvan hayvanların e, yani haram olmayacağına göre kazancında da bir sakınca olmayacaktır. Genel olarak din bunu haram dememişse onun kazancı da haram olmayacaktır. Efendim meşru olan bir şey meşru olacaktır. Ancak şunu hatırlatmadan geçemeyeceğim. Yani bunların üretilmesi durumunda eğer hakikaten hayvanların da sağlığına zarar verecek ise onların e, sağlıklarının bozulması bu sefer zincir halkaları gibi insanlara da sirayet eder bu. Yani hayvanların e, efendim hastalıkları insanlara da geçer.
Uzun bir konudur ama ileride onu konuşuruz. Bir başlık olarak söyleyeyim, bir tefsir kayıtlarında görmüştüm. Kıyamete yakın zenginler efendim e, tavuk besleyecekler diyor. Acayip bir şey. Tavuk besleyecekler ve dünyanın en büyük salgın hastalıkları tavuktan olacak diyor. Bazı ulema onun için tavuk yemezdi. Tavuğun böyle bir özelliği var. Yani e, tavuk meselesinde o mesela onlarda bazı salgın hastalıklar oluyor. Bir anda binlercesi telef oluyor. İşte o hastalık insanlara da geçtiği anda kitle ölümleri oradan kaynak, oradan gelecek diyor. Uzun bir meseledir. Bizim tefsir kayıtlarında onlar var. Efendim o dokümanları çıkartırız. O zaman e, onları konuşuruz. Peki.
Evet.